Hepinize merhaba, benim Mart. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Orijinal. Şimdi şuraya ismini de koyalım. Martees. Aynen. Böyle kanka işte. Evet, şimdi şöyle. Ee, niye olmadı bu? Ben yaratıcı moda geçmişim ben. Şimdi şöyle bir şunu ay tamam ayarlamışım. E, girdik o zaman. Şuradan bitti. Evet arkadaşlar. Açılıyor şu an. Açılıyor. Açılıyor. Aa, birisi katıldı canlı yayına. Selamünaleyküm. Tamam. Selam. Bu arada arkadaşlar, bu kanala da abone olmayı unutmayın. Yani şu anlık bir videosu yok ama. Aa, ben bu karakterle kaldım ya. Arkadaşlar, ben bu karakterle kaldım ya. Arkadaşlar baksanıza. Şöyle. Inbox. Koca tarz. Evet Melih, senden biraz daha cevap bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalına baktım da yani. Ben şu an video attım onu bilmiyorum işte. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu arada arkadaşlar bu benim ilk canlı yayınım. İlk. İlk. Aa. Ben burada gelip altmış sekiz tane varmış. Tamam, o zaman şöyle bir. İki. Ha, dört tane oluyormuş. Tamam. Çalışması çok çok. Evet, şunu bir koyalım.
Şarjım kaç olmuş lan benim? Ee, anladım. iki yüz tamamdır. Şimdi şöyle bir. Lan oğlum ben ne ara girdim buraya? Şimdi şuradan şöyle şuradan. Oğlum ben de şaştım yani bir anda girdim. Eşyalarımızı yaptık aga. Lan oğlum çıkamıyorum. Ah oğlum bir şeyler oluyor lan. Ha tamam. Arada bir arkadaşlar sesi kapatabilirim. Biraz daha Lan oğlum ben niye? Allah'ım ya. Oğlum ben niye şeyle kazıyorum ya? Kılıçla şey yapıyorum. Lan oğlum. Oğlum ya. Şuradan çık ha. Tamamdır. Şimdi bir yer bulmalıyım. Oraya da taraflara yapıyorum. Hani çok böyle şey beklemiyorum yani. Şöyle. Bekle. Bir. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar bir bekle. Anam. Arkadaşlar pardon yanlışlıkla koydum. Hemen bir şey yaptım da arkadaşlar. Ya. Altı tane koydum. İki, bir. Bekle. Şimdi şöyle. Ha beş. Altı. La oğlum. Şöyle. Oğlum yanlış yaptım ekle. Hah. Şöyle şöyle şöyle. Ben yine şey yaptım ya. Aslında dokuzda oldu bu. Hmm. Koyalım da bekle be. Abiciğim. Şöyle şöyle koydum mu koydum. Koydum mu koydum. Koydum mu koydum. Koydum mu koydum. Koydum mu.
Bir, iki. Ve sonuncu da koyalım. Şöyle şöyle. Buradan da anlayın ki animasyon geliyor. Artık Brawl Stars videoları da gelecek. Hemen şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Aa, üç kişi oldu. Evet kardeşler. Hızlı gelişiyoruz. Hızlı gelişiyoruz. Şöyle. Hızlı gelişiyoruz. Wow. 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 Canlı yayınlarıma da geliyor. Şöyle şöyle. Ha, tamam artık bekle olur mu? Olur, olacak olacak. Şöyle altmış dört tane, tamam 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 tamam. Tamam tamam. Tamam yirmi sekiz tane oldu. Okey. O zaman eve gidelim tekrardan bir. Yaptığımız yere gidelim. Evi kaybettim. Neredeydi? Bekle, gerilerde miydi o? Ha, ben yanlış gitmişim lan. Şöyle. Heh, tamam. Artık bitirmeliyim bu kısmı. Bu arada arkadaşlar niye bir şey yazmıyorsunuz ya? Şunu alalım. Oğlum ben gerizekalılık yapmışım oğlum. Kapıyı nereye koyacağım değil mi yani? Bir bekle, oraya nasıl çıkacağız şimdi? Şöyle. Ben altına kum Kum. Aynen kum. Bu arada arkadaşlar Minecraft filminize, filmini gitmenizi tercih ederim. Film bayağı bir iyi.
bin beş yüz dörtte İspanya'ya
Hani bence olmuş, film olmuş. Ama siz nasıl düşünüyorsunuz, eğer gittiyseniz filmi nasıl düşünüyorsunuz orasını bilmiyorum.
oldukça yıpranmış.
Arkadaşlar bir gittim sinemaya, çok kalabalıktı.
Ayrıca saray
Bayağı bir kalabalıktı. Ama ben daha da kalabalık beklerdim.
İspanya Kralı ile görüştü.
Yani kalabalıktı da benim beklediğim kadar kalabalık değildi diyelim.
Konuşulamayan Kolomba çok da sıcak davranmadı. Kolomb batıya açılmak için bir daha
Ben Allah'ım ya. Arkadaşlar ben ne yaptım? Gittim. Cam koymadım ya.
görevlendirildi.
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Özellikle
Herhalde şuraya bekle yatağı koyarım.
Kristof Kolomb
Tam bekle. Şu kısmı yatağa koyarım.
o
Şöyle kapı yapalım.
dönemlerde batıya gidip Çin ve Hindistan'a varmak istemiş ve tesadüfen kendisi farkında olmasa da yeni bir kıtaya varmış.
Hadi oğlum. Heh, tamam.
Saraya vaat ettiği yapamamış, kıtalardaki altın kaynaklarına ulaşamamış. Ama onun doğduğu ülkede altından gelen kaşifler için yeni bir dünyanın kapıları
Heh, tamam. Güzel bir evimiz oldu. Ama işte bir sıkıntı var. Ben yatak yapmadım ya.
Bilgisayar oyuncularına göz Cyberpunk on beş Cyberpunk on beş yine yine grafikler sunan ve sadece kartı gelmektedir.
Abi ben ne yapacağım? Şimdi koyun da şey yapmaya gidemem.
Artık oyunlar için vazgeçilmez olan R T X teknolojisi sayesinde dosyalar çok daha gerçekçi.
Hmm. Aklıma bir fikir geldi ama çok iyi. Neyse. Dur söyleyeyim.
D L S S yapay zeka destekli
Haberiniz olsun yani. Çok uzatmak da istemiyorum yani videoyu da.
çözünürlükte render alıp yüksek çözünürlükte keskin ve akıcı görüntüler sunar.
Şöyle.
Ekranlar R T X ekran kartı varsa D L S S'de hem Ray Tracing açabilir hem de ultra ayarlarda akıcı bir şekilde oyun oynayabilir.
Ha. Aa, birisi bir şey daha yazmış. E bitireceğim mi? Biraz böyle şey yapıyorum. Yani biraz böyle şey yapıyorum. Gelişmeye çalışıyorum ki böyle biraz daha şey yapayım yani.
İşlemci
Yani tabii ki bitireceğim, evet. Bitireceğim yani kardeş. Ka kankişler.
geliyor.
Yani, yani oyunu bitireceğim. yirmi bir dakikaya yani. Mesela yarın bir tane daha gelir mesela.
Geniş görüş açıları
Bekle. Yarın gelemez. Arkadaşlar bu arada dün benim doğum günümdü.
parlaklık, izleme ve içerik üretimi.
Bana nasıl hediye vereceğinizi biliyorsunuz.
on beş
Like atıp abone olarak.
bir terabayt mevcut Seslendirme
Karıştırmayın ha, on bir Nisan'da. İşte sonra böyle doğum günüm geçince de şey yapmayın yani. Arkadaşlar o gün doğum günüm diye on bir Nisan'da doğum günüm yani. Dün de on bir Nisan'da, o yüzden öyle.
Çevresi çalışması.
Belki sonraki bölüm Stumble Guys da gelir.
Cyborg on beş
Anlarsın ya. Stumble Guys. Evet.
eşsiz
Canavarlar.
sağlayarak
Gel bakalım iskeleton.
arkadan mavi aydınlatmaları karanlık ortamlarda daha
Hadi vur la. <laughs> Neyse.
açıklamalardan ulaşabilirsiniz.
Abicim onu yenebilirim. Yenemem yenemem.
T V'ye teşekkür
C E C E C E.
ederim.
Yine oyunu bitireceğim de şey şöyle olacak. Yani yirmi bir dakikaya kadar çekeceğim. Sonra yani yarın yarın çekeme çekemem. Cuma günü bir tane daha canlı yayın çekeceğim. Orada yine devam edeceğim Minecraft'a. Oo, kim beğendiyse. Allah razı olsun. Aa, hayır hayır hayır, eve girme eve girme eve girme. Öldürmem lazım, öldürmem lazım. Yapma ya. Hemen evime gideyim, evime gideyim. Yoksa bu iş tenhalanacak ha. Bom olacağım bom. Hayır ya, çok fazla yaratık var. Hızlıca eve gitmem lazım. Şuradaki canavarı da halledeceğim. Neredesin lan? Öldü mü lan bu? Adam kaçmış ya. Hayır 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 hayır. Dur. Hayır patlama dur. Abi ölemem ya. Koş koş koş. Koşuyorum şu an. Eve gir. Eve kapatayım. Hayır. Oğlum ne oldu lan? Velet zombi yok. Şimdi yatak da yapmadım. Ne yapacağım ben? Şöyle ufaktan bir şey yapsak, sabah yapsak aslında. İyi olacak ama. Abicim ya. Arkadaşlar mecbur kaldım, üzgünüm. Lan oğlum olmuyor lan. Bekle be.
Tıklayamıyorum lan. Canlı yayından dolayı. Şu la la neyse. E abi ne yapacağız? Burada bekleyeceğiz mi ya? Hayat ne kadar yoruyor be. Abim sabah yapabilsem aslında çok iyi olacak ama. Şöyle. Lan Bluetooth niye açık lan? Bluetooth'umu açtım ben yanlışlıkla. Kapa kapa kapa.
Bütün nefesler tutulacak ve seçimin kimin kazandığı belli olacak. Evet, acaba seçimi kim kazanacak? Çiçek kimin çıkma teklifini kabul edecek?
Ya abicim niye olmuyor ya? Sabah yapsam çok iyi olacak.
Mesut'un mu? Çiçek kimi seçecek? Biz de gece boyunca
Şimdi sizi eğlendirerek çekmek istiyorum.
bu konuyu konuşacağız. Evet, konuklarıma dönmek istiyorum. Ee, Çiçeğin bütün ilişkilerini bilen e, altyapı e, Çiçek İlişkiler Hanım.
Şöyle.
Merhabalar. Efendim iş arkadaşı, aynı zamanda
Bekle be. Şöyle. Ya oğlum tıklayamıyorum. Bak buna.
dedikoducu,
Bu niye şey olmuyor ya?
ayaklı gazete beş para etmez yeter, hoş geldin.
Ne, ne? Yanlışlıkla kapıyı açtım. Canavar girme. Oğlum ben. Ne yapıyorum ben ya? Ve böyle bekleyerek miyim?
İbrahim.
Aa bak karnım da acıktı. Ne yapacağım şimdi? Bir öleyim mi oğlum? Şimdi bile bile bir öleceğim, canım yükselsin. Heh tamam. Bile bile bir kaç. Kaç bir kaç kaç kaç. Evime gidiyorum bir. Şunu da öldürsek aslında. Heh tamam. Tamam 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 tamam. Madene ineceğim arkadaşlar. Madene buldum buldum. Bir baltayla kazalım. Bu kısımdan madene ineceğim aga. Kafaya taktım ben. Size yorumlarınızı açıklayayım. Ee, tamam tamam. Ha tamam buradan artık şey oluyor. Ya abicim keşke bir şeyim olsa. Şurayı kapatam ya. Şuradan.
Tek bir sıkıntımız var aga. Aa, sabah oluyor, sabah sabah sabah. Tamam. Şimdi bir koyun da keselim. Aa bak bunu öldürmek lazım. Senin ağzına altını kırdım. Lütfen beni öldürme. Evime gitmek istiyorum. Ne vuruyorsun lan? Yeneceksin şimdi, göreceksin gününü ya. Son üç, iki, bir. Hadi hemen. Lan filmde böyle olmuyor muydu lan? Abicim kaç ya? üç, iki, bir. E, sabah oluyor. Ha, tamam. Yanmaya başladı bunlar ya. Filmde olan niye Minecraft'ta olmuyor oğlum? Aha üç kardeş. Kap, gariban kaplu. Oğlum gerçek hayatta kaplumbağalar bu kadar hızlı koşabiliyor mu oğlum? Ne yapıyor oğlum bunlar? Geziye mi çıktı? Anlamadım ki. Şimdi bir oğlum taş madenine inmem lazımdı benim. Şöyle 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 bir gidelim. Ee, o yüzden şöyle yapacağız. Dugu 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 dugu. Ha tamam. O yüzden şöyle yapacağız. Şimdi alandan madene ineceğiz ki. Şuradan bir ilk önce şöyle bir yapalım. Tamam. Geldik madenimize. Ee, madenimize. Baktım mı? Ha bekle. Buradan bir ışık. otuz kalmış şarj. Işığı açalım da bir. Ha, tamam. Şimdi kır. Abicim ben şu an önümü görmüyorum. Böyle rastgele kazıyorum şu an. E, taş kazıyorum ama o iyi en azından değil mi? Yani yirmi iki olmuş. Neyse boş verin arkadaşlar. Ben daha çekerim biraz. Oğlum ben ha, fırın yapmak için alıyorum bu, bu arada. Abicim. Ha, şunu kırmadım.
Görmediğim için. Böyle daha iyi olacak ama aslında. Fırın yapmaya gidiyoruz. Biz okula geç kalacağız. Biz buga buga olacağız. Neyse. Oğlum. Ya bu kadar şey mi kalır ya? Ya böyle. Şimdi biraz koyun kesmeye gidelim mi? Nasıl? Bence iyi. İyi fakir. Şunları koyalım da. Tamamdır. Koyun, zaten zaten koyunu neden kestiğimi Minecraft bilenler, sevenler bilir. Bilenler bilir mi diyeceğim bir de ya. Buradan kılıcımızı çıkartalım da. Abicim. Benim koyun bulmam gerekiyor yani bildiğin. K Global. Evet, yolumuza devam. Pes etmek yok. Orada arkadaşlar e, kaybolma ve ölme derdini falan şey yapın yani, çöpe atın. Çünkü eşyalarım ha, tam ama bu bunun etinden siyah şey görsek biraz iyi olurdu da. Şimdi şöyle yapacağız. Beyaz koyun bulacağız. Ya hayır ya. Oğlum böyle kötü oldu ya. Bu moblar böyle biraz kötü oldu. Bir dakika lan, ben bir şey fark ettim. İnek kim böyle ee, şey olan yerde şey miydi lan? Normal. Neyse boş verin, boş ver. Abi. Birazdan keserim canlı yayını. Aman muvey, aman. Aman tuta tuta tida, aga popistu cinda da, hagonda. Neyse. Aman muvey, aman mavey. Darwin şarkısı. Abi.
Hmm. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bir ölmem lazım ya. Koyun bulamadık da o yüzden öleyim diyorum. Belki bizim oralara yine gelmişti bizim evlerin oraya. Aa! Koyun muydu lan daha demin gördüm. Çok şükür ya, öleceğim sonunda. Şöyle bir. Şimdi şöyle bir boğalım kendimizi. Eşyalarımız gitmiyor bu arada. Öyle ayarladım ben. Hadi bakalım. Arkadaşlar otuzda kesiyorum ben canlı yayını o zaman. Öyle yapalım. Heh, tamam. Şimdi yatak yapacağız bir kendimize. Oo, beş kişi izliyor ha. Şöyle şöyle. Oğlum yatak nasıl yap? Bekle bir lan, yatak nasıl yapılıyordu? Ha tamam. Doğru hatırlıyorum. Oğlum bir şey oluyordum. Ama şuradan. E benim ya oğlum ya. Beni iyice uğraştırıyorsunuz ama ya.
Evet, sonuçlar geldi ekranımıza. En son yüzde otuz sekiz.
Domuzları neden kesmediğimi biliyorsunuz.
Diğer yüzde iki. Gerçekten ilginç. Ya bu niye bir şey arkadaşlar? Evet, şimdi arkadaşlar gerçekten şimdi biz burada e, şehir, şimdi şehir şehir, şehir şehir gideceğiz. Fakat önce bir e, yine bir ülke genelini görelim. Galiba evet, ülke genelini ben ülke genelini ben.
Ha, tamam. Şöyle şöyle. Gerekli olmaya yani tabii bu gerekli de. Dedi öyle envanterim çok dolmasın diye şey yaptım. Şöyle ha yatağımızda yaptık. Evet artık beklemem gerekmiyor.
Orada arkadaşlar diğer ki canlı yayında buna yani Cuma günü canlı yayına tekrar devam ediyorum bu canlı yayına. Karakterimi de değiştireceğim söyleyeyim. E artık zaten otuz olacak. otuz dakikaya gelecek. Şurayı da kapatalım. otuz dakikaya gelecek. O yüzden videoyu çok... Şöyle bir. Tabii hangi karakteri seçtim merak ediyorsunuz. Tabii ki de. Gördüğünüz uğraşmaya gerek yok gördüğünüz. Ama bekle şöyle bir şey de. Oğlum. Oğlum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.